Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere çok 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 sevdiğim bir diziyi önermek istiyorum. Ay, saçlardan. Çok sevdim bak, diziye bayıldım. Mükemmel bir dizi. Ama bir sorun var, bu D C evreninde geçiyormuş. Evet. Bakıyorsunuz D C'ye ne garezin var diyeceksiniz. E, ben bir Marvel fanı olarak gördüğünüz üzere biraz D C'ye birazcık karşıtım. Ta ki bu diziyi görene kadar. Mükemmel! Bu kadar sevmem nedenini bilmiyorum. Ee, dizi e, Dead Boys Detectives. Türkiye'de de hiçbir içerik üreticisi yok. Baktım YouTube'a, bir kişi bile içerik üretmemiş. Paw Patrol diye bir dizinin e, üçüncü sezonunun bir bölümünde geçmişler sanırsam. Ben bulamadım. E, ama çok güzel e, karakterler, çok sevdim. E, çizgi romanlarını hemen gittim Amazon'dan satın aldım. Türkçesi yoktu, İngilizcesini aldım. Gelecekler. Bu arada telefonu kırdım ben. O yüzden video çekemiyordum uzun süredir. <laughs> Bu videoyu bayağı içimde tutuyordum. Ee, dizi hakkında spoilerlı konuşmaya geçelim. Bu diziyi bu kadar övdüysem gidip izlemiyorsanız spoiler yemeye razı olun. <laughs> Yani e, spoilersız biraz daha konuşayım çünkü anlatmadım <laughs> diziyi. İki tane e, hayalet çocuk var. Bunlar hayaletlerin sorunlarını çözüyor. Sonra işte medyumla karşılaşıyorlar falan. Böyle anlattı bana. <laughs> Kim anlattı? Böyle anlattı bana Netflix. Ee, daha yeni çıktı. Çok olmadı. beş altı gün oldu. <laughs> beş altı gün çok. Bir hafta işte. Ee, evet arkadaşlar, devam edelim. Ben birazcık orada birazcık tıkandım. O yüzden <laughs> durdurdum videoyu. Geldim. Ee, bu diziyi seviyor, sev, bu dizileri seviyorsanız bu diziyi kesin seveceğiniz diziler söyleyeyim size. Bir e, çok supernatural vibe'ı var. Çok supernatural vibe'ı var. İki de Shadowhunters. Bilir misiniz bilmiyorum. Oradaki ilişki kalitesi. Ben onun hakkında bir video hazırlıyorum zaten şimdi. Gına geldi. Oradaki ilişki kalitesi var. E, spoilerlı konuşmaya geçelim. Öf, çok güzel bir dizi. Woo! Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sürekli çok güzel dediğimin farkındayım. Bir kere kedilerin konuşması beni çok güzel cezbetti. Ee, kedi kralın olması beni çok mutlu etti. Neden kedi kralı? Çok sevdiğim bir karakter oldu. Cehennem tasvirleri öf, öf, öf. Cehennem gayet güzel yapılmıştı bak. Mükemmeldi. Sanırsam Sandman'ın evreninde geçiyorum. Sandman'la hiç alakam yok. Onun dışında aşırı sevdiğim birkaç detay daha var. Ee, mesela Karakterin mesela Kedi Kral'ın öldükten sonra kostümlerinin falan değişmesi çok sevdim. Ee, ama ama sevmediğim detaylar da var. Bize elli saat e, mal mal şeyler gösterdikleri de oldu. Mesela e, şu deli kadınla buluşmasını gösterdiler bize. Karakterin adını unuttum. Ya onu ben izlemek istemiyorum, anlıyor musunuz? Ne? Ben, ben orada aksiyon görmeye gelmişim. Ben orada aksiyon, kıskançlık, entrika görmeye gelmişim. Saçma sapan bir buluşma izleyemem. Ee, ben finalde Nico'nun ölmediğini düşünüyorum ayrıca. Kimse de öldüğünü düşünmüyordur bence. Umarım Türkiye'den de bu diziyi izleyenler ve sevenler çıkacak ve bu videoyu gördüyseniz çok spoiler vermedim yani spoilerlı kısımda bile. Lütfen ama lütfen, lütfen ama lütfen girip izleyin. Ben böyle dizileri insanlara kazandırmayı çok seviyorum. Hmm, biliyorum benim kanalımda şu an birazcık Hazbin Hotel kitlesi var. O, oradan gördüyseniz bu videoyu da ben Hazbin Hotel severler için de bu dizinin gayet güzel olacağını düşünüyorum. İlişkiler falan Hazbin Hotel'e çok benziyor ve gayet güzel bir dizi. Hadi ben size bay bay diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorumlara e, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben okuyacağım. Hepsini okuyacağım. Ee, ve bu kadar. Başka bir şey gerek var mı? Abone olabilirsiniz. Beni buradan görüp sevdiyseniz bu tip içerikler üretmeye çalışacağım. Öptüm, bay bay.